La Isla Bonita. Evet, bugün de <laughs> radyo gibi hissettim kendimi. Bu arada sesim benim yani şarkı söylerken çok kötüdür. Şu anda da bilmiyorum duydunuz mu ama <laughs> komiğime gitti. Neyse, bugün de bu müzikle açmak istedim. Madonna, La Isla Bonita. Çok severim bu şarkıyı. Ee, kaç senedir yani böyle çıktığı an kendimi kaybedercesine dans ettiğim bir şarkı. O yüzden bununla açmak istedim ve size de hatırlatmak istedim bu güzel şarkıyı. Belki bu e, kayıttan sonra dinlersiniz. Evet, merhabalar. Yeniden yeni bir haftada bir podcast'te buluştuk. Keyfim çok yerinde. Bugün on bir on bir ve tam bir manifesting günü. Ama her şeyin ötesinde kendini çok daha derinden anlama günü bence. Çünkü bir başlangıç, bir yeniden doğum gibi. Sanki istediğimiz hayatı yaratmak için yeni bir chapter, bir bölümmüş gibi bu. Ben derinden öyle hissediyorum. Ve on bir numarası benim için özel bir numaradır aslında. Çünkü rüyamda görmüştüm. Ee, ve şöyle anlatayım size hemen. Bir asansördeyim, on bire basıyorum. Çıkmaya çalışıyorum ama o kadar çok alt katlarda bir şeylerle ilgileniyorum ki. Gün geliyor, işte insanlarla, gün geliyor olaylarla, durumlarla. Ve oralarda oyalanmaktan on bire çıkamadığımı gördüm. Ve müthiş bir aydınlanma tabii ki. Zaten son zamanlarda rüyalarım coşmuş vaziyette. Ya aşırı aydınlanıyorum. Hepsini de sizinle paylaşıyorum. O yüzden bugün on bir on bir benim için on birinci kata çıktığım gün. Çünkü aşağıda oyalanmayı bıraktım ve buna çok odaklandım. Tam da bugün bunu konuşacağız. Manifestlemek, talep etmek, net olmak ve on birinci kata çıkmak. on birinci kata çıkmayı seçmeyi konuşacağız. Beni tanımayanlar için ben Bige Gürsoy, kadınların dişil güçlerini keşfetmelerini sağlayarak kalplerindeki hayatı yaratmalarını sağlıyorum. Dişil dönüşüm metodumla, başka hiçbir yerde bulamayacağın bu metotla yapıyorum bunu. Yumuşak, sevgi dolu, şefkat dolu, ay konuşamadım pardon. Şefkat dolu, şefkat dolu <laughs> bir alanda bunu gerçekleştiriyoruz. Önce senin doğum tarihini ve saatine özel olarak gen anahtarları haritanla senin yüksek frekanslarına bakıyorum ve ona göre bir yol haritası çiziyorum. Burada konuştuğumuz her şeyi sana özel olarak yapıyorum aslında. Dişil enerjine, eril enerjine, senin biricik enerjine e, özel yapıyorum. O yüzden zaten çok etkili. Ve e, sonrasında da her gün kendine on beş dakika ayırarak istediğin hayatı yaratmaya başlıyorsun. Oradaki püf noktası da şu.
Her gün ritmini değiştirdiğin bir ritüel yaptırıyorum sana. Çünkü bütün amaç bu. Yani günlük yaşamını on beş dakikada olsa değiştirmek ve kendine dönüp bir şeyleri anlamak istediğin hayatı yaratmanı sağlıyor. Ve böyle bir sürece giriyoruz birlikte. Açıklamaya linki bırakıyorum. Eğer benimle çalışmak istersen oradan formu doldurabilirsin. İhtiyacına göre, çeşitli bütçelere göre paketlerim var. Oradan seçimini yapabilirsin. Evet, şimdi gelelim gün, bugünkü konumuza. Manifestlemek, talep etmek ve bunda net olmak ve bu yolculukta ilerlemek. Şimdi öncelikle hepimiz, bu biraz radikal olacak ama gerçek, hepimiz kendimize hak gördüğümüz hayatı yaşıyoruz. Hak görmek eşittir talep etmek zaten. Ben böyle bir hayat yaşamayı hak ediyorum ve bunu talep ediyorum netliğini yaşamak ve bunu evrene çeşitli titreşimlerle yayma hali işte istediğin hayatı yaratmanı sağlıyor. Ama biz ne yapıyoruz? Bizim hatamız ne oluyor burada? Hata demeyelim aslında, öğrenmişliklerimiz diyelim. Çünkü bu geçmişte yaşanmışlıklardan doğan e, o oyalanma halini yaratıyoruz hayatımızda. Ve o yüzden o on birinci kata çıkamıyoruz. Çok güzel bir metafor oldu bu arada. Buradan gideceğim. Şimdi aşağıda o geçmişte öğrendiklerimizden dolayı, korkularımızdan dolayı aşağıda hep oyalanıyoruz. İşte tam bir şey yapacağız, Türkiye'de bir şey oluyor, ben yine yapamadım. Tam bir şey yapacağız. Bu arada e, burada duyarsızlıktan bahsetmiyorum. Lütfen öyle anlaşılmasın. Sadece tamam bir gün iki gün bir şey yapmayabilirsin ama üçüncü gün kendin için bir şey yapmayı seçersin gibi bir yerden söylüyorum. Ee, işte bir gün geliyor, işte erkek arkadaşımla kavga ettim. Bende de çok oldu yani bunlar bu arada. Ee, kavga ettim, dağıldım, bittim, hiçbir şey yapamıyorum. Ya da işte bir arkadaşımla tartıştım, bir şey oldu. Ya da pozitif de olabilir. Ay işte tatile gidiverdim, bir anda unutuverdim her şeyi. İşte e, abi baktım sonra yine kısır döngümdeyim falan. Yani pozitif anlamda da olabilir. Bir e, karar veriyorsun ve bu kararın arkasında durman gerekiyor manifestleyebilmek için, hayatının değişmesi için. Zaten benim yarattığım süreç de buna hizmet ediyor açıkçası. Ama şimdi normalde işte genel anahtarları haritan olmadan ya da işte kendini tanımadan, kendinde derinleşmeden Bu konuları algılamaya çalışmak zor ve uzun bir süreç oluyor ki ben zaten <laughs> oyum yani hani o e, uzun süreçten olanım ama ben de size bu yüzden bunları aktarabiliyorum. Bunları çok derinden yaşadığım için hepimiz birbirimize bir şekilde şifa alıyoruz. Gerçekten öyle. E, yani illa rehberlik yapmanıza gerek yok. Varlığınız zaten şifa oluyor. Dolayısıyla ben de bunları sizinle paylaşmaya gelmişim bu dünyaya. Hayat amacım buymuş. Ee, böyle bir yerden sizin kendinizi tanımanız ve ona göre yaşamak istediğiniz hayata adımlar atmanız, enerjinizi doğru yönlendirmeniz ve oyalanmadan on birinci kata çıkmayı seçmeniz çok önemli. Şimdi aşağılarda bir şeyler yaşanacak tabii ki. Hayat bu. Zaten her level'da bir sorun var. İstediğiniz hayatı yarattığınızda da orada da bir sorun var. Yani hayat böyle bir şey. Bir kere bunu bir kabul etmemiz lazım. Dolayısıyla bunu kabul ettiğimiz an oradan yeni bir alan çıkıyor bize aslında. Yani zaten orada da yaşanacak. Ben kim olmayı seçiyorum? Ben hayat yolculuğumda kim olmayı seçiyorum? on birinci kata çıkarken de kim olmayı seçiyorum? on birden sonra da kim olmayı seçiyorum? Çünkü bir ilişki istiyorum. İlişki başlıyor. E sonra o ilişkide de bir on birinci kat ve sonrası var yani. Ya da bir çocuk istiyorum, çocuğum oluyor, orada da var. Sürekli gelişiyoruz. Biz gelişen varlıklarız. Ama burada işte temelde ve merkezde olmamız çok önemli. Aynı kelebek teorimde anlattığım gibi iki bölüm önce izleyip, ay pardon, dinleyebilirsiniz. Ee, tam hissetme hali burada en önemlisi. Bu tam hissetme hali yüksek frekans hali oluyor ve sevgi frekansı oluyor. Sevgi frekansında olduğumuzda paylaşabiliyoruz artık bizim kendi hediyelerimizi. Dolayısıyla çocuğumuz olduğunda da belki e, aşağı e, yani iniş çıkış yaşıyoruz. Gerçi çocuğum yok. O, e, daha empati yapabileceğim bir yerden bahsedeyim. E, ilişki diyelim. İlişkide de bir sürü iniş çıkış yaşıyoruz ama orada da bir şeyi öğreniyoruz ve öğrendiğimiz şeyi tekrarlayarak dönüşümü gerçekleştiriyoruz. Ya o kişiyle devam ediyoruz ya da başka biri geliyor o frekansa uygun. Dolayısıyla burada yolculukta hem yolculuğun tadını çıkarmak hem de yolculukta öğrenmek ve kendini evrimleştirmek önemli. Ve evrimleştirdikçe daha çok sevgi frekansında olduğunu, daha da tam olduğunu hissediyorsun. Şimdi sevgi frekansındayım, tamım ve böyle bir yerden hayatı yaşadığımda işte her şey o zaman değişmeye başlıyor. Zaten manifestlediğin hayatı şimdiden yaşamaya başladığında da bunun etkisini görüyorsun. Direkt o aradaki boşluk, algılanan boşluk kapanmaya başlıyor.
Çok uzaktı ya. <laughs> Dolayısıyla şimdi tekrar şeye geleceğim. Yani şu anda sen bir hayat manifestliyorsan bir kere gör. Hak ettiğin hayat nedir? Sen bir günün nasıl geçsin istiyorsun? Hayatında neler olsun istiyorsun? Yani bu işte araba, ev de olabilir ya da ilişki, insan, arkadaşlık da olabilir, sevgi de olabilir. Ve bunlar sana ne hissettirecek? Bu hisleri hayatına alabilir misin? Ve o on birinci kata çıkmak diyelim buna biz. O yolculukta mesela bir adım attın ya da işini kurmak istedin. İşinle ilgili bir adım attın ve diyelim ki bir post paylaştın. Ben çok yaşadığım için zamanında. Bir post paylaştın ve hiçbir şekilde etkileşim almadı, geri dönüşüm olmadı. Heh dedin işte orada. Bak o kadar işte şeyi göze aldım, adım attım, yaptım, hiçbir şey olmadı. Niye bunu yaptım? İşte keşke yapmasaydım. Ya da ben böyle mi devam edecek? İşte para sıkıntısı, bilmem ne. Bunların içine ne oldu? Ne oldu şu an? on birinci kata çıkamadık. Oyalanıyoruz aşağıda. Şimdi bir his var. O hissi görmek, tanımlamak, onu dönüştürmek önemli. Zaten onu görmek, farkında olmak ve kabul etmek önemli. Ama şunu söylemek istiyorum. Hayır, hep öyle devam etmeyecek. Sen onu dönüştürdüğünde sen istediğin etkileşimi de almaya başlayacaksın. İstediğin parayı da kazanmaya başlayacaksın. Ama orada hapsolmamamız gerekiyor. Kadınların en büyük içinde düştüğü şey bu. Hapsoluyoruz olmayan şeyde. Çünkü reddedilmiş hissediyoruz, onaylanmamış hissediyoruz. İşte o noktada, ne demiştim demin? Sevgi frekansı. O noktada kendine sevgi ve şefkat göstermen en önemli şey. Bütün testlerimiz bunun üzerinden kaynaklanıyor. Sen o noktada kendine sevgi gösterip kendini yukarıya taşıyabilir misin? Kendini onore edebilir misin? Kendine sarılabilir misin? Ve hapsolmanın ötesinde merak etme, her şey yoluna girecek. Şimdi gel seninle gidelim bir kahve içelim, gidelim parkta dolaşalım. Gel bir meditasyon yapalım, gel bir içe dönelim. Yani ne oldu? O duygular, ihtiyaçlar, onu görmeyi seçtik ve dönüştürmeyi seçtik. Ve bunu sevgiyle yaptık. Dönüştürmeyi seçmek deyince bir sürü adım atmaktan bahsetmiyorum. Sevgi ve sevgi frekansı da şimdi kadınların ve dişil enerjinin sihri bu zaten. Sevgi frekansında oldukça sen magnetik bir enerji yaymaya başlıyorsun. Çekici bir enerji yaymaya başlıyorsun. Çünkü sevgi gösterdikçe bütün maskelerinden arınıyorsun. Artık dışarıda bir şekilde görünmeye çalışmayı bitiriyorsun. Çünkü seni bir yere taşımadığını görüyorsun. Dolayısıyla Sevgi frekansı halinde ışığını tam olarak paylaşabiliyorsun ve o zaman işte postların daha iyi performans gösteriyor. Ya da bu arada postlarının performans göstermesi de burada önemli değil. Sen istediğin hayatı yaratacağın şartları yaratıyorsun. Yani orada etkileşim oldu olmadı, bu küçük şeyler, yani bu on birin aşağısında olan şeyler. Yani onu manifestleyebilirsin ve onu yaratabilirsin, o ayrı. Ama ben overall, yani yaptığın işin karşılığını almak anlamında söylüyorum. Ee, pardon İngilizce için ama öyle geldi. Ee, yaptığın işin karşılığını almak, bir bakıyorsun bambaşka şekillerde alıyorsun. Yani rakamlarda değil konu. Ee, konu çok daha derin ve büyük bir şey yani. E zaten girişimcilik, YouTube'da bir videom var, izleyin. Ee, bir insanın hem parayla hem kendiyle ilişkisi üzerine müthiş bir ders, müthiş bir dönem yaşatıyor insana. Ee, ve ben orada bunların hepsini öğrendim. Yani o sürecimde öğrendim. Ben ışığımı paylaşmayı seçtim ve bu yola öyle çıktım. Ama ışığımın çok söndüğü zaman oldu çünkü istediğim gibi gitmedi. Ama yolunu buldum ve pes etmedim. Ve bunu sadece ve sadece sevgimle yaptım. Kendime olan desteğim ve sevgimle. Ve tabii ki böyle olunca çevre de seni sevgi, sana sevgi veriyor ve destekliyor ve inanamıyorsun. Yani aa hani beni tanımıyor bile aslında. Ama ne yapıyorsun? Talep ediyorsun. Talep etmek burada. Talep ediyorsun. Ya diyorsun ki benim bir şeyimi paylaşır mısın? Benden işte memnun kaldıysan şunu yapar mısın? Talep ettim. Mesela muhasebecim ee, bana <laughs> şu an ondan bahsettiğime inanamıyorum ama muhasebecim mesela benden bir sürü para almadı. Yani alacak, hani vereceğim ama e, bir süre almadığı bir dönem oldu. E, yani ses şey yapmadı yani. Sen de kazan sen bana verirsin. Mesela bu bence çok önemli bir şeydi. Yani benim için o adam bunu yapmak zorunda değildi. Ee, ama koşulsuz bir şekilde benim işimi ve beni kabul etti. Hayat amacımı gerçekleştirmeme destek oldu. İşte böyle zaten ailem, arkadaşlarım, sevgilim için onlar ayrı bir kenarda. Yani onlar benim <laughs> değerlilerim, onlar benim canlarım. Ee, onların desteği gözlerimi dolduruyor. Şimdi onları görüyorsun. İşte bu başka insanları görüyorsun. Talep ediyorsun. Ve kendi işin ve kendi varoluş amacın için e, talep eder oluyorsun. E bu bir zaman sonra çevrenden öte evrenden talep etmeye başlamak ve net olmak. Çünkü bir hedefin var ve bunu gerçekleştirmek için hem o hedefi gerçekleştiren kadın oluyorsun. Dolayısıyla talep etmeye başlıyorsun ve dolayısıyla net olmayı seçiyorsun ve artık on birin alt katlarında oyalanmıyorsun. Çünkü sana hizmet etmediğini çok derin bir yerden görüyorsun. Çok güzel aktı ya. Umarım bir şey açmıştır sende. Yani şöyle toparlamak istiyorum.
Sıfırıncı kattasın. on birinci kata çıkmak istiyorsun. Manifestlediğin şeyler var. Hak ettiğin hayat. Bak, içinden gelen hayat. Onu manifestlemen çok önemli. Bir ilişki istiyorsun ama neden bu ilişkiyi istiyorsun? Nedir sana hissettirecek olan şey? Ya da kendini gerçekleştirmek istiyorsun ama neden? Ya da para kazanmak istiyorsun ama neden? Seni besleyen şey ne? Seni besleyen şeyi bulduğunda o besleyeni yanına alıp bununla o besleyen tutku diyelim, o tutku yani neye tutku duyuyorsun bir önceki bölüm. Onu da dinleyebilirsin, tavsiye. Ee, bir önceki bölümde bahsettiğim tutku, o hedefi gerçekleştirmendeki tutku nedir? O tutku seni ateşliyor. Ve ateşlediğin şekilde adımlar atıyorsun. Boş adım atmıyorsun o zaman. Ha, herkes bunu yapıyor, ben de bir şey postlayıvereyim o zaman olur demiyorsun. Ya da işte herkes şu application'dan sevgili buluyormuş, ben de bulurum diye o application'a girmiyorsun. Sen o aşkı yaşamak istediğin için bir şekilde o tutku seni bir yere götürüyor ve ona izin vermen gerekiyor. Heh, izin vermek. Bırak tutkuyu hisset ve izin ver. İzin verdin. Kat kat çıkmaya başladın on birinci kata. İzin verdikçe sen on birinci katta yaşadığın hayatı yaşamayan, pardon, yaşayan kadın olmaya başlıyorsun. Ve kendini olduğun gibi kabul edip sevgiyle oraya götürüyorsun. Yani manifestlemek istediğin hayatı böyle yaratıyorsun. Ah, çok güzel aktı. Umarım, umarım, umarım size güzel bir alan açar. Ve şu anda şunu söylemek istiyorum. Sen yeterlisin, sen değerlisin. Kendine izin ver. Kendine adım atmaya izin ver. Konfor alanından çıkmaya ve kendine sevgi göstermeye izin ver. Sen her kaçtığında o konfor alanına bir şekilde diyorsun ki ben sana güvenmiyorum. Yani kendime. Ben kendime güvenmiyorum. Güven kendine. Sen bu hayata geldiysen istediğin hayatı yaşamaya hakkın var. Bu kadar. Nokta. Bu tartışmaya açık değil. Bu net. O yüzden on birinci kata çıkarken bu söylediklerimi hatırla. Ee, evet. Dişil dönüşüm metodumla bu anlattıklarımı kolayca diyeceğim. Yani daha kolay olacak çünkü. Şimdi burada tabii ki duydukların sana bir şey açar ama oradaki hani direkt başlıyoruz ve istediğin hayatı yaratmaya başlıyorsun yani. Ee, dolayısıyla e, seninle çalışmak isterim eğer sana da yakın geldiyse. Onun dışında da kalbimden akanlar umarım senin de kalbine akmıştır. Harika bir hafta diliyorum. Manifestlerinizin gerçekleşmesi dileğiyle. Ee, bu benimle çalışmak için gereken formu, detayları hepsini açıklamaya bırakıyorum. Sizleri çok öpüyorum. La Isla Bonita diyerek kapatıyorum. Dinlemeyi unutmayın eğer seviyorsanız. Bye bye.